Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün Minetruth'tayım. Skyblock'a gireceğiz. Survival var, Box Modern var biliyorsunuz. Box PvP değil, daha farklı. Şimdi hemen Truth Block'a giriyorum. Bak burada da Tuna var, onda selam olsun reis. Aa, Tuna değilmiş lan Tuna. <laughs> Tuna vardı da o AFK şimdi video kayıt programını açarken çıkmış. Hemen giriyorum Truth Block'a. En son ben spawn'da geziyordum. Tekrar bir spawn yazalım. Sağ olsun kurucu itemler verdi. Çok da bir şey vermedi. Bir set verdi. Truth VIP vermiş. Bunun daha iyisi var mı? Hemen bakalım. Hem VIP fiyatlarına bakalım. Truth VIP en iyisi galiba. Aynen. Dur bakayım. Daha iyisi var mı? Yokmuş. En iyisini vermiş. Helal olsun kurucuya buradan. Teşekkür ediyorum. Siz de sunucuya gelebilirsiniz. Güzel. VIP'lerde 50 liradan başlıyor. Bunda tabii fiyatları artmış. Eskiden vay be, eskiden 5 liraya VIP vardı. Şimdi 50 lira olmuş. Nereden nereye abi? 300 lira. Güzel. HG abi. HB yazalım. Evet girdik. Benim çanklar niye bu kadar kısık ya? 12'de aslında. Niye bu kadar kısık çanklar? Ha, sunucudan doğru. Büyük ihtimal sunucu çankları izin vermiyor o kadar yüklenmesine. Evet şimdi girdik. Günlük ödül var. Ben aldım. Abi gelmişken biraz eşya ver be. Ne yazıyor? Bana eşya. <laughs> Herkes eşya istiyor. Bu ne ya? <laughs> Yok ki eşyam. Kasa anahtarı vereyim dur. Red gönderdim. Bir tane kasa anahtarı ver. O ne koyacak merak ediyorum. Bir tane kasa anahtarı al. O da bir tane biftek koydu. Güzel. Şimdi hemen şu Raze'e de bir takas yapalım. Trade gönderdik. Al sana da bundan veriyorum. Bir de şu var. Etkinlik sandığı var. Hadi bunu da vereyim ya. Göstermeyelim videoda. Gönderiyorum ya. Gitsin, etkinlik sandığını da gönderiyorum. Lan kasa anahtarı biz ne atacağız videoda? İptal etti zaten. <laughs> Sıkıntı yok. Atmayalım abi. Bir tanesi kalsın bizde ya. Bunlar kalsın. Biz ne yapacağız? Abi bir şey istiyor. İtemin yoksa niye takas gönderiyorsun? Gözüm yapacak bir şey yok. Zaten bunları ben yoksa verseydim yani gösterecek bir şey kalmazdı abi <laughs> sunucuda. Bunları göstereyim bari. Bunlar kalsın bende. Sunucunun coin'i var. Web takasyonu kullanabiliyorsunuz. Bak oyuncu geldi. Aa, skin'e bak. İnek yapmış. Gözlüklü inek. Güzel. Bu arada ben de önceki videoda anarşi videosuydu. Orada diğer hesabımla girdim. Çünkü bu hesapla bütün sunuculara giriş yapıyorlar. Ben anlamıyorum. Benim shorts atmaya başladıktan sonra bayağı bir yeni izleyici geldi. Onlar da sürekli benim hesapla sunuculara giriyorlar. Getki falan istiyorlarmış sunuculardan. O yüzden yeni sunuculara giremiyorum bu hesapla hep. Kayıt oluyorlar daha önce. Şimdi günlük ödülleri dediğim gibi ben aldım. Oyuncunun var, dur bakayım, YouTuber var mı? Yok ki. Ben alamıyorum zaten bunları. Almıştım ben günlük ödülümü. Evet, menüler var. Bak bu mesela hareket etmiyor. Bu hareket ediyor mu? Bu da hareket etmiyormuş. Okey. Ne yazıyor? Şey yazıyorlar mı? Abi bir tane et ver elindeki. Veremiyorum. Veremiyorum ki yere item atılmıyor burada. Menü var. Bu arada bu menüyü Shift F basarak da açabiliyorsunuz. Aynı menüyü tabi elinizdeki item sol elinize geçiyor sırada. <coughs> Ne oldu? Öksürük geldi, neyse. Aynı şekilde bu menüyü açabiliyorsunuz. Bunu da göstermiş olayım. Şimdi açalım menü yükseltme jeneratör varmış. Şu an adı yükseltme, şu an adam olmadığı için bu menüyü komutu kullanamıyorum. Jeneratör var. Jeneratörünüzü yükseltebiliyorsunuz. Devam edelim. Sistemler var bakalım. Evet, gelişmiş minyon sistemi varmış. Gelişmiş olunca ne oluyor acaba? Normal minyonla gelişmiş minyonun <laughs> farkı var mı? Diğer sunuculara ha yazıyordur. Diğer sunuculara kıyasla sana daha fazla yardımcı olabilecek küçük arkadaşlar. Diğer sunuculara kıyasla dur bakayım. Bir şey daha var, onu da okuyalım. Malzemeleri kendi alanın depolayabilirler. Buraya yanlış yazmışlar galiba, kendi alanında mı demek istemişler bilmiyorum. Tek tıkla madenleri eritebilirler. Her adaya 4 adet koyulabilirler. Tek tıkla madenleri eritebilir. Fırıncı mı var? Nasıl oluyor? Bilmiyorum. Bir tıklayabiliyor muyuz? Yok.
Spawner öldürücü varmış. Bu güzel bir şey. O direkt spawnerlardaki eşyalar düşüyor. Bu zaten olması gerekiyor sunucularda. Evet, çiftçimiz var. Biliyoruz zaten. Sandık marketi varmış. Herhalde bu chest 1, chest 2 onu büyütüyor diye düşünüyorum. Yok bu satış. Ha, satış yapıyor musunuz? Sandıkla. Güzel. Sandık kilitleme varmış. Tabela yardımıyla kilitleyebiliyorsunuz. Para kesesi var. Oyunculara para gönderebiliyorsunuz. İhale sistemi var ve kazı kazan var. Dur bakayım, kazı kazan veriyor mu bana? Vermiyor. Günlük ödülden veriyordu. Ben zaten açtım kazı kazan. Evet, devam edelim. Satış sorumlusu varmış burada. Ama açılmıyor, bilmiyorum. Bu boş. Neden boş bilmiyorum. Evet, şimdi devam edelim. Şurada bir şeyler vardı galiba. Burada fly açılmıyor. O yüzden mecbur yürüyeceğiz. Hatta warp yazalım gidelim ya. Orası büyük ihtimal sıralamaydı. Dur. Abi nokta koyuyorum ya. Harbiden ne nokta koydum bilmiyorum ha. Nokta koyasım geldi. <laughs> Evet, arenamız var. Arenanın açılacağı tarih yazıyor. Bu videoyu izlediğiniz gün arena açılıyormuş. Gelin vs atalım. Hadi bak. Evet, kasalar var. Gidelim. Bir tane kasam var. Kasa elime geldi. Evet, neyse geldik. Evet, isimleri yazıyor. Bende bir tek etkinlik var. Lan ne oluyor? Galiba bir tık lag var. Benden de olabilir. Sunucudan da olabilir. Bilmiyorum. Geldi mi sunucu? Geldi, güzel. Bilmiyorum arkadaşlar, bir sıkıntılar oldu ama kimden oldu? Yani ben baktım aşağıda benim internette bir sıkıntı yoktu ama bilmiyorum, benden kaynaklı olabilir. Sanmıyorum ama neyse, devam edelim. Evet, etkinlik kasa anahtarı açıyorum. Toprak çıkardım. Trade attım abi. <laughs> Açtım ki sana verecek kasa anahtarını açtım şu an. <laughs> Trade gönderiyor. Dur kabul edeyim slash. Dur şurada zaten var, hemen tıklıyorum. Al sana toprak vereyim. Çıkar veriyorum direkt. Ne? Aa, kazı kazan gösteriyor. Güzel güzel. Kabul etti. <laughs> O da kabul etti. Bana kazı kazan veriyor ya bir de. <laughs> Abi çok iyi oldu şu an var ya. Kasa anahtarını açtık. İtemi ona verdik. Dur bunu da ona vereceğim, açayım. Shift sağ tık. Lan bu niye açılmıyor? Bana sahte kazı kazan verdi. <laughs> Abi bu açılmıyor. Dur acaba soyelim dolu diye mi? Yo. Bana sahte kazı kazan verdi. Ünlem Seya. Ünlem as yazalım biz de. Abi dolandırıldık ya. Açılmıyor. Kazı kazan sahte çıktı baksana. Neyse geçiyorum. Açamadık. Yapacak bir şey yok. Evet, burada kasalar var. Gelip açabilirsiniz. Bak reis ne yapıyor? Bir şey yazıyor mu? Bir şey yazmamış. Evet, tamir hakkı burada altında fiyatları da yazıyor. 500 bin yok 50 bin gerekiyormuş tamir hakkı için. Evet, ne var burada? Bu ne? Burası takas oluyor. Sunucunun coinleriyle kasa anahtarı vesaire alabiliyorsunuz. Göstereyim. Adanızda kurduğunuz farmlardan çıkan eşyaları, tarım ürünlerini burada madene çevirebiliyorsunuz. Coinlerle PvP için galiba elytra falan da alabiliyorsunuz. Güzel. Warp takası da gelmiş olduk. Şurada ne var? Profil varmış. Hemen bir gidelim bakalım profilime. Ne varmış? Sunucu biraz değişmiş. Eskiden böyle değildi galiba. Şu anda hiçbir şey yapmadım. Adam da yok. Adam lan ne ara geldi, yanıma gelmiş bak. Bir şey görür gibi oldum, harbiden gelmiş. Bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. <laughs> İyiyiz ya. Ada nasıl oluşuyor? <laughs> Slash is yazalım. Abi ada oluşur mu? Nasıl bilmiyorsunuz ya? Teslimat varmış. Güzel. Teslimat sistemi de var. Buradan teslimat yapıyorsunuz. Yakında yeni gelecek şeyler de var mı sunucuda? Sunucunun Discord'da açıklamada buradan çıkabiliyorsunuz. Profile baktık zaten. Geri döndü menü varmış. Hadi bir etkinlik takvimine bakalım. Evet, TNT Run etkinliği varmış. Pazartesi ve Cuma saat 20'de gerçekleşiyormuş. Katılabilirsiniz. Kartopu Savaşı etkinliği varmış. FFA varmış. Güzel. Envanter etkinliği, örs yağmuru ve koşu etkinliği varmış. Güzel. Şimdi birleştirme diye bir şey varmış mesela. Dur bakalım slash birleştirme. Bu neymiş? Blok birleştirme açık diyor. Bu da demir blok gibi değerli madenleri stacklemeyi açıp kapatabiliyorsun demiş. Öyle bir özellik de varmış. Güzel.
Slash is yazalım. Hemen adam oluşturuyorum. Klasik adam var. Evet, içerik değişik, güzel, klasik içerik değil. Biraz değiştirmişler içeriği. Yumurta koymuşlar. Ne yapacaksak yumurtayı. Ha, şansa galiba tavuk doğuyor. Dur bakayım. Burada şey yok değil mi? Evet. Normalde bir hayvan olurdu. Buraya koymamışlar. Şansa çıkacak. Bakalım çıkıyor mu? 3, 4, 5, 6. Çıkmadı şansımıza. Yapacak bir şey yok. Güzel. Cobblestone farm yapmaya gerek var mı? Yok ya. Sunucu güzel. MineTruth Skyblock sunucusu. Box PvP'de var. Survival'da var. Gelip oynayabilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Göstermediğimiz bir şey kalmadı galiba. Hadi dur şunu gösterelim. Evet. Ne oluyor lan? Lan sunucu daha bir saattir varız. Ne ara bunlar doğmaya başladı ya. Neyse öldürdük. Evet, hemen şu etkinlik sandığını da açıyorum. Like atanlar için bakalım. Oo, içeriğine bakar mısın abi? Bayağı bir şey çıktı gördüğünüz gibi. Bunları da kullanırım o zaman. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.